Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Evet, özellikle afetlerden sonra, depremden sonra çocukluk aşılarını ihmal edebiliyoruz. Çocukluk aşılarını evet şu dönemde ihmal etmiş olabiliriz ama en yakın sağlık kuruluşuna çocukluk aşıları eğer vaktimiz gelmişse mutlaka özellikle ilk iki yaşta yoğun bir şekilde bir aşılama devam etmekte. Bir iki hafta geçmiş olsa bile en yakın sağlık kuruluşuna veya aile hekimine gidip çocukluk aşılarını e, takibini yapalım. Özellikle bu dönemlerde, bu dönemlerde aşılar biraz daha önem arz etmektedir. Özellikle ilk altı ayda salgın beklentisi olduğu için ilk altı ayla beraber çocukluk aşıları ve anne sütünün alımı bizim için çok çok önemli. Bu nedenle önümüzdeki günlerde evet sağlık kuruluşları e, aksayabilir veya anne biraz depremden etkilenebilir ama en yakın sağlık kuruluşuna gittiğiniz zaman mutlaka biz sağlıkçılar sizlere gereken yardımı e, yapacağız. Özellikle bu dönemlerde çocukluk aşılarında Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu aşılara ekstra olarak diğer özel aşıları da ihmal etmeyelim. Özellikle rotavirüs aşıları, menenjit aşılarını mutlaka yapmalıyız ki o salgın tehlikesini hızlı bir şekilde atlatalım. Evet, tekrardan yine söylüyorum, aşı önemli, anne sütü çok önemli. Bunlara dikkat edersek hızlı bir şekilde afet sonrası salgın hastalıklar başlamadan bitecektir. Teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşılarla veya başka bir konuyla ilgili bir yorumunuz varsa lütfen aşağıya yazın. Beraber bir sonraki konuda tartışalım.